Bunlar da bira fıçıları. Kutsal bir ortamda. Bunlar şarap mı bunlar?
Evet.
Bunu niye koyuyorlar buraya bunlar?
Reklam.
Reklam mı yok abi?
İftihar ediyorlar ya işte bunlar da
Fransız, Fransız, Fransız diyor.
İftihar ediyorlar. Nasıl bir şey ya?
Bunlar bira. Japon birası, sake fıçısı. Burası tapınağın girişi mi?
Buraya yılbaşına gelin ya. Adım atacak yer olmuyor ya.
Ha.
Yılbaşı bunlar için özel Shinto'da da yeri var. Gelip burada dua ediyorlar, para atıyorlar, dua ediyorlar falan. Bir kere geldiydim ben adım atacak yer olmuyor ya. Hazırlığını yapıyorlar.
Festival var. Ha, yılbaşı hazırlığı bu.
Belki yılbaşı olmayabilir de festival de olabilir bilmiyorum.
Doğumudur belki şeyin. Meiji'nin doğum yıldönümü.
Bizim genel yerden vardır bakalım.
Ha, şunun adı kimono mu?
Burada şey var. üç, yedi, on bir çocukların şeyi var burada.